Şimdi buğday eski buğday değil, modern buğdaydan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani eski buğdayla, yani geleneksel buğdayla modern buğdayın arasında çok büyük fark var.
Hı hı.
Modern buğday, cüce buğday diyoruz, dwarf, ben demiyorum, cüce buğday diyoruz.
Hı hı.
Hibrittir.
Hı hı.
Hibrit olduğu için normalde geleneksel buğdayda 14 kromozom olduğu halde bunlarda 40, 42, 49 yerine göre fark ediyor, kromozom oluyor. Bu kromozomlar insan kromozomunun 6 katından, 2 katından fazla. İnsan vücudu bunu kullanamıyor. Bunu ben söylemiyorum. Bütün bilimsel araştırmalar. Onun için bu kitapları getirdim. Bakın. Bu Viyana profesörü. Viyana. Bunlar kalp doktoru. Bu kalp doktoru.
Hı hı.
Amerikalı kalp doktoru arkadaşım.
Hı hı.
Bu nörolog. Bütün nöroloji hastalıklarının altında buğdayın yattığını. Bakın bu kitaplar tercüme edildi. Türkçesi var.
Hı hı.
Bu yine onun.
Hı hı.
Bu da benim. Bu da benim. Benim burada bütün bunlardan özet olarak 250 tane kaynak gösteriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve de 50'ye yakın da kitap kaynak gösteriyorum, çalışma gösteriyorum.
Hı hı.
Yani onu söylüyorum. Bir de tecrübelerim var. Şimdi tam buğday ekmeği de eğer hibrit olduğu zaman esas olay şu. Çok önemli iki olay var. Üç olay var. Gluteni çok fazla. Yüzde normaldeki geleneksel buğdayda 14 kromozom var. %10 gluten, 10-10 şeye göre değişir, mevsime göre, yere göre, işte toprakta mı, dağda mı falan, kuzeyde mi, güneyde mi, o biraz fark ediyor. Yani kesin bir rakam zaten bulamıyoruz. Fakat 40'ın üstünde kromozom olduğu zaman, 40'ın üstünde olduğu zaman gluten %60, %80 o buğdayda. Şimdi glutenin yaptığı hassasiyeti var. Bütün dünyadaki hastalıklar. Şunu okuyabilir miyim?
Buyurun.
Teker teker. 1. ALS. Yani gluten hassasiyeti. 2. Çocuklardaki dikkat dağınıklığı. Anksiyete, otizm. Diyabet, Hashimoto, tiroidit, pankreatit. Yani şeker hastalığı. Osteopeni, osteoporoz. Beyin bulanıklığı, kafa bulanıklığı. Kanserler. Sık sık hastalanma. Bağışıklık sistemi çöküyor çünkü. Kışın bu kadar gripin artmasının sebebi hem gluten hem D vitamini eksikliği. Başka hiçbir şey değil. Süt ürünlerine entolerans, büyüme geriliği, depresyon, mide bağırsak gazı, şişkinlik, ishal, kabızlık, kısırlık. Erkeklerde ve hanımlarda kısırlık.
Hocam öyle olsa Türkiye'de soyun kurumuş olması gerekirdi. Kısırlığa yol açsa.
Kuruyor farkındaysanız.
Ama yani yüzlerce yıldır, binlerce yıldır Türkler ekmekle besleniyor.
Kuruyor farkındaysanız. Hayır, modern ekmekle beslenmiyor. Orada karıştırmayın. Modern buğdaydan bahsediyoruz, modern ekmekten bahsediyoruz. Bakın Kastamonu'da CS buğdayı var.
Hı hı.
Kara kılçık buğdayı var.
Hı hı.
Bunlar Amerika'da en sağlıklı buğday türü olarak kitaplara girmiş durumda. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Türkiye'nin adı geçmiyor. Çünkü bunlar hala 14 kromozomunu koruyor. Ben de buradan Tarım Bakanlığı'na rica ediyorum. Lütfen bu bir altındır. Bu kromozomu değişmemiş buğdayları teşvik etsinler. Ben onu söylüyorum.
Bunun kromozomun nasıl değiştiğini...
Bak, hibrit oluyor. Artıyor 14, 28 olarak hibrit yapıyorlar. Hibrit yapınca kısa boylu oluyor. Çok ürün veriliyor. Bir de böceklere dayanıklık oluyor falan filan.
Şimdi bu uzmanı da diyor ki bunun, yani bunun 14'te 18'den 42'ye çıkmasının sebebi insanlar tarafından ıslah edilmesiyle ilgili değil. 42 kromozomlu buğdaylar soğuğa ve dayanıklılık kazanmak üzere kendiliğinden doğada bu hale geldiler diyor. Bunlar tercih edildiği için bugün ticari buğday haline geldi.
1936'dan beri Amerika'da ıslah edilmeye başlanmıştır. Fazla ürün olsun diye, açlık giderilsin diye.
Hı hı.
Dünyada açlık giderilsin diye başladılar. Ama dünyada açlık giderilmedi. Herkesin cebi doldu. Şimdi ellerinde çok var, nereye satalım bunları diye bakıyorlar. Yine millet açlıktan ölüyor. Afrika açlıktan ölüyor. Dikkat edin.
Hı hı.
Siz de biliyorsunuz. Millet açlıktan ölüyor Afrika'da. Hani dünyada açlık gidilecek diye yapılıyordu. Ben onu söylüyorum. Bizim Anadolu'daki buğday 10.000 yıldır hala elimizde var. Siyez, Kastamonu'nun Siyez'i kara kılçık buğdayı. Bunu Tarım Bakanlığı'nın desteklemesi ve de köylümüze, çiftçimize yardım etmesini söylüyorum. Ben kötü bir şey mi söylüyorum?
Söylemiyorsunuz. Bu glutenden yana fakir olduğu için önemli diyorsunuz.
Evet, onu söylüyorum. Bakın ekmek, senelerdir ekmek yiyoruz diyorsunuz. Senelerdir biz hangi ekmeği yiyoruz kuzum? Biz senelerden beri, eskiden beri beyaz ekmek mi yerdik? 50'den sonra beyaz ekmek piyasaya girdi. Acaba neden? 50'den sonra kuru mayalar girdi. Acaba neden? Yaş maya devreden çıktı. Ya, yanın başımızda İran var. İran'da ekmek yok. Onu biliyor musunuz? İran'da ekmek olmadığını. Bu bizim tip modern ekmek olmadığını. Çin ekmek yemez. Ya yani bu geleneksel falan değil. Bu geleneksel diye, kutsal diye işte halkımıza sunulan içi katkı maddesi dolu, kimyasal dolu, raf ömrü uzun olan şeylerden, kimyasallardan bahsediyoruz. Yani 2013'te Sayın Tarım Bakanı Mehdi Eker ne dedi? 1 Temmuz 2013'ten itibaren ekmeğe koyulan 17 katkı maddesini yasaklıyoruz dedi.
Hı hı.
2013'te söyledi bunu. Hani geleneksel de o katkı maddeleri nereye gitti?
Peki samimi değil demişti Cumhurbaşkanı da ekmek. Beyaz ekmek samimi değil demişti.
Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, ben de Ekmek Komisyonu'na benden rapor istediler. Gittim rapor verdim. O raporu verdikten sonra ben inceledim, bunları öğrendim hazırlamak için. İlla dediler gelip sen konuşacaksın. Ben dedim şey dedim, buğdaycı da değilim, şey de değilim. Dediler ki hocam biz size güveniyoruz. Orada ben şey verdim ve bunları orada da anlattım. Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanı onu söyledi.
Kimse gitsin şeker testini yaptırmasın diyorsunuz.
Gebeler hasta değil ki. Bakın yanlış söylüyorsunuz. Gebeye hasta muamelesi yapılamaz.
Riski o taşıyanlar var mesela.
Risk taşımamaları için önlem almak mecburiyetindeyiz.
Onlar daha...
İyi bir hekim olarak. Herkes mutlaka, herkese rutin olarak, tarama olarak yapılıyor.
Hı hı.
Bu doğru mu sizce? Bu doğru mu sizce? Ben size sorayım. Peki yani 650 gram bir bebek ana rahminde daha gelişmemiş. Buna siz yetişkin doz bir ilaç verebilir misiniz, veremez misiniz?
Şimdi hocam bunu tabii
Ya bu hayır, buna cevap verin.
buna ben verirsiniz çünkü anneye veriyorsunuz yani.
Veremez. İşte o kadar. Hı.
Veriyorsunuz yani nitekim benim iki çocuğum var.
İşte verilemez.
İkinci çocuğumun doğumundan önce annesine bu şeker testi yapıldı ve gerçekten de gebelik şekeri çıktı ve buna göre bir önlem aldı ve hayatını geri, yani hamileliğin geri kalanını buna göre düzenledi.
Ben de diyorum ki hamileliğin geri
Sürekli kendine test. Bu yapılmasaydı nereden bilecekti bunu? Yani o zaman ömür boyu belki diyabet olabilecek.
birinci günden itibaren tedbir alınacak. Hamileliğin birinci günü 6 ay bekleyip yüklemek yanlıştır diyorum. Siz biliyorsunuz ki erken teşhis, erken teşhis. Niye 6 ay bekliyorlar? Ben onu söylüyorum. Ben teşhis edilmesin demiyorum. Teşhis edilecek. Çok önemli, çok basit yolları var bunun. Onu anlatıyorum. Onu anlamak istemiyorlar.
Ya şöyle diyorlar mesela, açlık kan örneğinde insülin veya trigliserit bakılarak gebelik diyabetinin teşhis edileceği yönündeki iddia üzerinde uzlaşma sağlamamış bir konu değildir diyorlar.
Uzlaşmayla alakası yok ki. Baktırsınlar, trigliseritleri düşük. Bunun için niçin uzlaşma olsun? Bakın her gebe değişiktir.
Yani bakıp göremeyebilirsiniz. 24. haftadaki daha güvenli diyorlar.
Hayır, işte 24. haftada da kan baktırsınlar.
Yani birinci günde göremeyebilirsiniz ya da 20. haftada göremeyebilirsiniz diyorlar.
Zaten şeyin de şeker yükleme testinin de bütün gebelerde onda da bir uygulaması yok. Onda da bir şeyle kendileri de söylüyorlar. Kabul edilmiş bir standart yok. Bazısında şey çıkıyor, false pozitif deriz biz. Yanlış pozitif. Bazısında da false negatif çıkıyor.
Hı hı.
%85.
Hı hı.
Yani bu demek ki yükleme yaptınız, şeker çıkmadı. Bu %85 yanıltıcı. Şeker olabildiği halde çıkamayabiliyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu alıp okusunlar. Cochrane raporu var. O kadar çok rapor var ki. Böyle böyle raporlar var. Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bunu buyurun, buyurun.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Geçen ay pardon, İngiltere'de İngiliz hükümeti, NICE vardır İngiltere'de bu sağlık kurumu yöneten. O dedi ki ben dedi gebelere şeker yüklemesi takibi yaptırmayacağım dedi. Ben gebelere D vitamini çok önemli. Bakın bu jinekologlar bu kadar düşünüyorlar. Sizin eşinize hiç D vitamini bakıldı mı?
Hı hı.
D vitamini.
Ya bakıldı.
Tamam. Niçin herkese bakmıyorlar? Rutin olmuyor. Çünkü İngiltere dedi ki D vitamini çok önemli. Annenin D vitamini ve bebeğin D vitamini. Çünkü bebeklerde aynen şunu söyledi. Annenin D vitamini düşük olursa bebeklerde otizm meydana geliyor. Eğer otizm meydana gelirse bebeklerde jinekoloğu suçlayacağız diye karar aldı İngiltere. Demedi demeyin.